Abi Finlandiya'nın ee, kralı senmişsin öyle diyorlar.
Aa, doğrudur abi de buradaki
Oradan bir arazi sat, parayı bulursun. Şimdi neyse oyuna dönelim.
ya buradaki
Sensör görevim var, şahit var, fotoğraf var. Thomas Thomas.
en
Bu nasıl bir isim? Thomas Thomas.
Thomas Thomas.
Thomas Thomas.
Oo.
Beğenilir abi. Beğenilir Thomas.
Herkese cevap veriyor. Aha, al. Ayvayı yedik. Niye herkes cevap veriyor diyeceğim de.
beş.
O da yazsın ama.
Watch Dogs iki zaten Epic'te geçenlerde bedavaydı ya. Beleş aldım, ben de aldım.
Watch Dogs iki Prime. Watch Dogs hangi e, platformda oynanıyor?
Ubisoft galiba.
Ya ama Steam Steam'e niye getirmiyorlar?
Aynen.
Kime getirmiyor abi?
Sonradan getiriyorlar.
Epic'in öyle bir şeyi var, anlaşması var.
Aa, şimdi öyle bak, Apex'i getiriyorlar bak.
Ubisoft'la abi.
E A Games Apex'i getiriyor. Bakayım sekiz sekiz gün sonra sekiz gün sonra Apex geliyor Steam'e. İlk defa bu platformda E A Games'in on, e, Battle Royale oyununu göreceğim. Bakalım ne olacak?
<laughs> Anlamasınlar tamam. Niye anlasınlar ya? Alsınlar onlar da. Onların ne eksiği var?
Yani enteresan abi.
Ha, kemik var burada.
Zaten
Var mı? Makine aldın mı yanına?
var. Alın.
Oo abi kasmışsın kırk altı. İyi iyi.
Ne?
İyi iyi. Followers.
Sen erken diyorsun ama dün sabah dokuzda bir yayın açtım. Akşam yediye sekize kadar.
Hı.
Dün güzeldi ya.
Arka taraftan ses aldım galiba ama bilmiyorum.
İyi iyi ya.
Bugün elliye tamamlarsam iştirakçının çok az bir şeyi kaldı işte. Ondan sonra abi, abone olabileceksin.
Şey açılacak. Abone, abone aynen.
Aynen.
Abone tuşun açılacak.
Aynen, Prime'ını alırım.
Bakalım o zaman bir Jahrein, Jahrein abi deriz artık.
<laughs>
<laughs>
<chuckles>
Ondan sonra bir Prime'ınızı alırım yani.
Eee, Abi Jahrein gibi yükselirsin sen de. Hem ses yakın.
Yani
Ses yakın.
ses aldım ben de.
Konuşma stili saygılı.
Yukarıda galiba. Buranın üst katı var mıydı lan?
Ya.
Var. Ben bir bakalım hadi aşağıdan gidelim.
Arka tarafta bir baktıydık abi.
Tamam, güzel diyoruz. Bir şeyler fırlatıyor amcamız.
Amcamız. Dayı.
Bu temiz.
on altı, on dörtten aşağı düşmedi, on üçten aşağı düşmedi hatta. Yukarıda abi.
Yukarıda yukarıda. <laughs>
Arda arda ders mi olur ya?
Olur, niye olmasın.
Yani benim yerime başkası girsin. Finans muhasebe ne?
İlk sağa mı bakalım sola mı abi?
Sağa bakalım ya.
Sen üniversite
on bir, on bir derece. Koridor on bir derece gördü.
Koridor mu? Şu oda olabilir belki.
Aynen.
Yo. Ama geçen burada mesela derece on bir oldu ama diğer koridorda çıktı.
on derece.
burada. Büyük ihtimalle buradadır ya.
Koridor mu diyorsun?
Ha.
on, on buçuk bak bu şuralarda aa dokuz.
Tamam. Buldunuz.
Bu oda abi. Büyük ihtimal bu oda. dokuzu gördüm ben burada.
Tamam, buraya bir kurulalım o zaman.
Bir dakika.
T M F abi.
Ben defter almadım değil mi?
Hayır abi. Fotoğraf makinesini aldım. Termometre ve fener.
Oğlum ben çok acayip şeyler yapmışım. Ben derece termometre almışım elime.
Ananı!
Oha, saldırıyor.
Aha.
<laughs> Abi ben dünkü yerime saklandım ya.
Uzaklaş benden.
Dolaba gir abi. Dolaba. Dolaba gir abi.
Yok. <laughs> Ben mutfakta buzdolabının yanına gi- girdim.
V I P versene derken?
<laughs> Yine.
Nerede? D C'de mi diyorsun? Discord'da mı diyorsun?
Beni yakaladı.
Öldüm deme.
Abi bu büyük ihtimal banshee ya.
Yapma.
Beni gördü. Hedefine odaklandı bu. Banshee olabilir.
Oo. E bir de niye buradan çıkmadı? O zaman yeri burası değil onun.
Koridordur orası ya. Koridor.
Ama odada dokuz derece gördüm ben ya.
O zaman koridorla bunun arası.
Şu an on bir derece burası.
Bence.
Yok, burası değil ya.
Ya tam yatağın üstünde şeydi, dokuz dereceydi abi.
Abi on derece, sekiz derece, dokuz derece.
Bu nereden çıktı?
Koridor büyük ihtimal ya.
Bu taraftan çıktı bu. Sen nerede öldün?
İlk girdiğim yerde olabilir yani, bilmiyorum. Abi mu- mutfakta öldüm ya aşağıda. Saklandım yine her zaman gibi yere. Geldi direkt tak diye aldı beni ya.
Burası da olabilir.
Burası da olabilir.
Sa- zaten saklandığım gibi tak diye yakaladı.
Ya ben şimdi ne bok yiyeceğim?
O da <laughs> Abi o değil. Ben bir sürü bir de şey aldım. O da gitti. <laughs>
Allah kahretmesin, saldırıyor.
Aa gördüm abi nereden ya olduğunu.
Geldi.
Banyodan, banyodan çıktı. Bu dayı biraz şeye benziyor ya. Te te tecavüz Coşkun'a benziyor.
<laughs>
He. Öyle tip var. <laughs> Aşağı indi.
Abi bu niye bu kadar atak yapıyor acaba?
Bir bakayım abi akıl sağlığına da senin arabada.
Horror şu anda D C'ye çekemem kardeşim ya, kusura bakma.
Birazdan geçecek atarak. Abi akıl sağlığını düşmüş senin ya. on üç şu anda.
Ben bir bok yiyemem ki bu şekilde.
<laughs> Ama şeyden ee, tuvaletten çıktı yani o.
Bir yerde kapı oynattı bu şu anda. Tuvaletten çıktı diyorsun. Ya sabır ya.
Niye mi?
Derece bu ya, geniş kurulacağım abi. E şu an aşağıdan şey veriyor. Diğer diğer koridordan veriyor şu an sesi. Kablo fırlatmış.
Bu şey olabilir ya. Eee Phantom olabilir de M P beş de vermedi ya, değil mi abi?
E M F hiç ötmedi.
İşte.
Yaktın beni üç beş.
Abi ben bir sürü şey aldım, onlara gitti.
<laughs> Onları tazmin ederiz. Problem değil. Ee,
Yurei olabilir mi acaba ya?
benim akıl sağlığım oha yüzde iki.
Akıl, sa- akıl sağlığı üzerinde daha güçlü bir etkisi ol- olduğu bilinmektedir. Yani gücü.
Ya yurei olabilir de yurei bu kadar hızlı atak yapmaz bence ya. Şimdi nereye kurulacağımı bilmiyorum. Sorun orada.
Hmm.
Ve çok seri atak yapıyor bu.
Aynen. Ben ilk baktığımda şey dedi abi. Tuvaletten çıktı. Efendim. Tamam. Ben kahvaltıya kaçtım. Gelirim.
Dondurucu soğuk mu gördüm sanki? Ne oldu ya? Niye sustunuz? Chat. Sevgili chat, sevgili arkadaşlar. Destek verin. Aç götürelim. Sonra fotoğraf makinesi götüreyim. E M F'in şu an bir ekstra durumu yok gibi. Bak bu burası ya. Eksi burada düştü. Bence burası.
O aç kalsın orada. <laughs> Benim korkum ne biliyor musun? Şu kapıdan tam çıkarken suratıma kapının kilitlenmesi. Ondan çok korkuyorum her zaman. Sağlığım düşmüş ya. Yine bayağı düşmüş. Kamera götüreceğim yine. Odaya koyayım bir tane de. Bir tane daha çalayım yanıma. Ne yapayım? Ey ruh. Neredesin? Çıkma ortaya. Sadece sordum. Dondurucu soğuk var. Yazı yazdı. Dondurucu soğuk var. Süper süper süper. Şu anda süperiz. Kapının önüne takoz koyayım. Doğru diyorsun kardeşim. <laughs> Şimdi sensör, şahit ve fotoğraf. Odayı bulduğumuza göre dondurucu soğuk var. <clears throat> Ghostwriting'imiz var. Bu ne olabilir? Demon Yurei. Ha, Demon Spirit Box istiyordu sanırım. Ghost Orb'da Yurei. Atak hızlı atağa geçtiği için demon olabilir. Ama demon bu kadar akıl sağlığı yer mi?
Gerçi hızlı atağa geçtiği için akıl sağlığı da hızlı gitmesi normal bir şekilde <clears throat> diye düşünüyorum. <clears throat> Çünkü akıl sağlığının gitmesi sadece şey değil. Hayaletin sana görünmesi, seni korkutması değil. İçeri girdiğimizden beri sürekli bir aktivite içinde. Ayak sesi veriyor, bir şeyler fırlatıyor. Onları biz duyuyoruz ve onlardan da etkilenip akıl sağlığımız düşebiliyor. Ve sonra zaten iki defa da atağa geçti biz yukarıdayken. Şimdi ben bununla konuşacağım. Bir de Ghost Orb istiyordu. Ghost Orb şu anda görünmüyor. Ghost Orb istiyordu değil mi Yurei için? Aynen. Demon için de Spirit Box istiyordu. Bu muhtemelen Demon çıkacak. Demon çıkacak. Akıl sağlığı ne durumda? Bir tane de sensör alayım yanıma. Onu da yapalım. Hayalet küresi şey, e, ufak bir beyaz nokta gibi bir şey görünüyor kamerada. Uçuyor sürekli. Oradan hayalet küresinin olduğunu anlıyorsun. Belirgin bir şekilde görünüyor yani. Kamerada. Şimdi. Hello. Hello. Are you friendly? Are you friendly? Where are you? Hello. Bunun yerini mi değiştirsem, ne yapsam? Hello. Where are you? Give us a sign. Can you speak?
Can you speak to us? To us. Speak to us. Are you angry? Tamam. Şu an kızdırdım. Bir Ghost Orb bakacağım. Allah kahretmesin. Her şeyi oynatıyor. Her şeyi çıldırdı bu. E M F'e boşuna bakmayayım. Evet, doğru diyorsun. Boşuna bakmayayım. Sadece kızgınlığının şiddetini anlamak için baktım. Kamera niye değişti otomatik olarak? Abi bunun yeri burası değil mi ya? Yo, burası. Yazıyı burada yazdı. Hadi bir Ghost Orb göster ya. Hmm. Bence de Demon da. Bakayım akıl sağlığıma elli iki. Oje tahtasına değiyorsun onu. Telsize onun demenin bir anlamı yok. Bir saniye, ben şu sorulara tekrar bir bakacağım. Yani bunlara sensör oldu. Odada o zaman şu anda. Hadi ben bunu da içiyorum, gidiyorum.
Var tarafında orb yok. İstiyorsan kamerayı. Kapı tarafını gören kameram var ya burada. Lan diğer radyoyu da mı açtı bu? T K C. Hoş geldin. Teşekkürler takibin için. Şöyle yapabilirim. Diğer kamerayı buraya getiririm. Can you speak? Thomas, Thomas. Thomas. Can you speak? Speak to us. Hello. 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 Where are you? Thomas?
Anybody here? Ben de ne güzel İngilizce konuşuyorum ya. Where are you? Give us a sign. Show yourself. Thomas, Thomas. Give us a sign. Kurtarın beni. Allah Allah ya. Hey Thomas. Bitch. See. Loser. Show us. Senin lan? Senin bur- buralarda ne işin var abi senin? Ayak sesi niye buradan geliyor? Bir daha orb bakacağım abi, sonra gideceğim ya. Muhtemelen yurei bu. Hızlı başladı, çabuk söndü ama yani yerinin burası olma ihtimali çok düşük ya. Koridoru da görüyordum. Yandaki oda olmaz. Banyo olmaz. Ben yurei diyeceğim ya. Çünkü başta çok fazla akıl sağlığımızla oynadı. Diyorum ben. Yeter.
Alt kat olmaz abi. Üst katta verdi şey. Dondurucu soğuğu üst katta verdi.
Welcome back. I've got some jobs ready for you.
Demon abi ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Heh.